Herkese merhaba. Alfalar, betalar ve sayın seyirciler. Bugün sizlerle beraber bir geri dönüş videosuyla karşındayız. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi üç aydır ikinci kanalıma video atamıyordum. Bunun nedeni ise hesabımın çalınmış olması. Evet. Maalesef ki hesabımı bir yabancı kişi tarafından çalındı. Tabi Roblox hesabı. Sadece Roblox hesabım çalındı. Bu Roblox hesabımı ise üç aydır geri almaya çalışıyorum. Ama üç ay, üçüncü. üç ay sonunda hesabı geri aldım. Sizden arkadaşlar pek bu uzun bir video olmayacak bugün. Sadece bunu söyleyeyim dedim. Bir de nasılsın, ne diyorsunuz? Arkadaşlar ikinci kanalımın e, geri dönüşünü, aman hesabımın geri dönüş şerefine sizden güzel bir like, güzel bir abone patlatmanızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, lafı fazla uzatmayayım ben. Bir sonraki bölümlerde, videolarda görüşünceye dek hoşça arkadaşlar. Ha pardon. Bu videoyu altına kanala abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayınız. Bu üçünü yaparsanız beni çok mutlu edersiniz F P S. Bir sonraki bölümlerde, videolarda görüşünceye dek hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.